Yazıya doğru fırlat kardeş.
Uzaktan çek de böyle. Her At.
Atıyorum.
Dur bir yo. Mesut abi evet demedi ki daha.
Tamam canım. At.
Bak yok yok.
Olmadı abi. Şöyle biraz uzağa doğru şey yap.
Tutukluk mu açacak ya?
Var mı?
İçeri yatırın. Bayağı bir şöyle yüksek iyi şey yapayım.
Da bak taşa konsantreni bozma ha.
Takip edeyim. At.
Güzel.
Taşı vurdun la.
Bak.
Biraz var mı?
Var var. Var.
Bir de şişeye ben dağıtayım şunu la.
Dur bir tane daha atayım ben ondan sonra sana. Ha kalmıyor ki.
Hadi bakalım.
Çekirge.
Lan bu çekirge de seviyor.
Ula bir de bize az sonra yokuş çıkarken jandarmalar gelmiyor mu?
Biz atmadık ki. Mustafa attı.
He.
<laughs>
Mekan onun.
O da tam tepeme değil. Şöyle biraz şu tarafa doğru. Şey yap.
Uy.
Oh.
Kafa gitti.
Gel.
Var mı daha? Var mı?
Son. Bu son.
Ya sağ, sol, bu yana geçin ya, sol tarafına geçin.
Bu son bak.
Oradan boş boşlar fırlıyor ya.
Atıyor mu her şeyi abi? Atıyorum. Dur la bir yo.
Isındı ya tüfek biraz da.
At bakalım kardeş ortaya doğru. Anam avradım az kaldı. <laughs> Yanına kıl.